Evet sevgili öğrencilerim, kıymetli gençler, tekrar bir mantık dersi videosunda beraberiz. Kavram ve terim konusuna devam ediyoruz. Bundan önceki derslerimizde hatırlayacaksınız klasik mantığa, yani Aristo mantığına giriş yaptık. Aristo'nun mantıkla ilgili çalışmalarından ve mantığın kısaca tarihçesinden bahsettik. Kavram ve terimi tanımladık. Daha sonra kavramların çeşitli göstermeleri, nelik, gerçeklik, kimlik, içlem ve kaplam konularını işledik. Bunlarla ilgili sizlere ödevler verdik. Henüz bu ödevlerin çözümünü yapmadık. İnşallah en kısa sürede bu ödev çözüm videolarını da yayınlayacağız. Bugünkü konumuz kavram çeşitleri. Evet, şuradaki tabloda görüyorsunuz. Kavramlar genel olarak, temel olarak iki gruba ayrılmaktadırlar. Bunlardan birincisi neliğine göre kavramlar. Biliyorsunuz nelik neydi? Bir kavramın zihindeki bulunuşluğu, bir kavramın zihinde bulunması, zihinde yer tutması demekti. Her kavramın bir neliği vardı, hatırlayacaksınız. İşte biz kavramları önce neliğine göre, daha sonra da anlamına göre ayırıyoruz. Neliğine göre kavramlar genel ve tekil, anlamlarına göre kavramlar olumlu veya olumsuz. Hatırlayacaksınız size önerme tanımını yaparken olumluluk ve olumsuzluğun nitelikle ilgili olduğunu söylemiştik. Yani buraya bir bakıma niteliğine göre kavramlar da diyebiliriz. Bir diğer grubumuz kolektif ve distribütif kavramlar. Hemen altında soyut ve somut kavramlar. Onun da altında ve en son tümel veya tikel kavramları görüyorsunuz. Şimdi kavram çeşitlerimizi tanımaya başlayalım. Bunu neden hazır matbu bir kağıt üzerinde anlatıyorum? Çünkü malum yazım güzel değil ve burada da bir hayli fazla cümleden oluşan tanımlamalar olduğu için daha iyi gözüksün, ekrana daha iyi yansısın diye bilgisayar çıktısı almayı uygun gördüm. Hemen devam edelim. Neliğine göre kavramlarımız, tekrar ediyorum, iki tanedir. Bunlardan birincisi genel kavramlar, diğeri ise tekil kavramlar. Tekil kavramlar, düzeltiyorum, genel kavramlar bir sınıfın bütün bireylerini içine alacak nitelikte ve az sonra işleyeceğimiz bu tümel ve tikel kavramlarla karıştırmamanız için söylüyorum. Genel kavramların başında bütün, her, hepsi ya da olumsuzunda hiçbiri gibi niceleyici bulunmaz. Ama bunlar kaplamı bir sınıfın bütün bireylerini içine alacak şekilde geniş olan kavramlardır.
Evet, örnek verelim hemen. İnsan, dağ, kuş, gezegen, kent veya şehir kavramları birer genel kavramlardır. Neden? Çünkü insan kavramının içerisine yeryüzünde yaşayan bütün insanlar girer. İnsan sanki tekil bir kavrammış gibi gözüküyor ama kaplamı itibariyle genel bir kavramdır. Çünkü insan dediğim zaman yeryüzünde yaşayan bütün insanlardan bahsediyorum demektir. Dağ dediğim zaman yeryüzündeki bütün dağlar bu kavramın kaplamına girer. Kuş dediğimiz zaman yine yeryüzündeki bütün kuşlar. Mesela öğrenci diyelim. Öğrenci dediğimiz zaman da yine yeryüzündeki bütün öğrenciler. Doktor dediğimiz zaman yeryüzündeki doktorlar bu kavramın kaplamına girer. İşte bu tip kavramlara genel kavramlar diyoruz. Tekil kavramlar ise tek bir varlığa işaret eden, tek bir varlıkla ilgili olan kavramlardır. Bunları siz edebiyat dersinde özel isim ya da özel kavramlar olarak görüyorsunuz. Mesela işte insana örnek verelim. Şimdi bunlar genel kavramlar: İnsan, dağ, kuş, öğrenci ve doktor. Örnek verelim hemen. Mesela insanın tekil örneği Ali olabilir. Dağın tekil örneği Ağrı Dağı olabilir. Siz bunları cins isim ve özel isim olarak da biliyorsunuz. Kuş mesela papağan olabilir. Karga olabilir. Öğrenci yine sınıfınızdan herhangi birisi olabilir. Mesela Zehra diyelim. Doktor da yine başında ünvanı olsun. Mesela Zehra'ya atıyorum bir numara verelim. İşte 1283 Zehra. Eskiden öğretmenler öyle seslenirlerdi öğrencilerine. Şimdi bir daha bakalım. İnsan genel, Ali tekil. Dağ genel, Ağrı Dağı tekil. Kuş genel, papağan tekil. Öğrenci genel, Zehra tekil. Doktor genel, Doktor Hasan Bey diyelim. Tekil kavram. Evet, genel ve tekil kavramları görüyorsunuz. İnsan genel, Ali tekil, dağ genel, Ağrı Dağı tekil, kuş genel, papağan tekil, öğrenci genel, 1283 Zehra tekil, doktor genel, ünvanıyla beraber Hasan Bey Tekil. Evet, hemen anlamına göre kavramlara geçelim. Anlamlarına göre kavramlar tümel ve tikel kavramlar. Bir grubun bütün bireylerini kapsayan, içine alan kavramlara tümel kavramlar denir. Şimdi tümel kavramların genel kavramlardan farkı şu. Tümel kavramların başında bütün, her, hepsi ya da olumsuzsa hiçbir gibi tümel niceleyiciler bulunur. Mesela bütün insanlar, her otomobil ya da çiçeklerin hepsi ya da hiçbir böcek gibi. Bunların sonuna siz istediğiniz yüklemi getirebilirsiniz. İşte biz bu tip kavramlara bütün insanlar, her otomobil, çiçeklerin hepsi ya da hiçbir böcek gibi kavramlara tümel kavramlar diyoruz. Evet, gelelim tikel kavramlara. Bir grubun bütününü değil de bir kısmını ifade eden, dile getiren kavramlara da biz tikel kavramlar diyoruz. Tikel kavramların başında ise tikel niceleyici bulunur. Az önceki örneklerimizin karşısına yine tikellerini yazalım. Örneğin bazı insanlar, yine aynı örneği verelim. Bazı insanlar, birkaç otomobil, çiçeklerin birkaçı ya da bazısı gibi kavramlara, yani başında bazı, birkaç ya da en az bir olan kavramlara en az bir böcek diyelim. Tikel kavramlar ya da tikel kavram denir. Evet, anlamına göre kavramlardan üçüncü grubumuz soyut ve somut kavramlar. Bunları da bildiğinizi varsayıyorum. Yine edebiyat derslerinizden ya da Türkçe derslerinizden. Tek bir varlığa işaret eden, zihin dışında bir nesneyi anlatan, yani gerçekliği olan kavramlara somut kavramlar denir. Deniz, meltem, kuş, insan, bunlar birer somut kavramdır. Bakınız, bazı kavramlar tekil, genel, Aynı zamanda da somut olabilir. Mesela insan kavramı genel, kuş kavramı genel. Aynı zamanda da somut olabilirler. Eğer bir kavram bir varlığın bir özelliğini belirtiyor ya da başka nesneye, başka bir kavrama daha doğrusu bağlı olarak ortaya çıkıyorsa buna da soyut kavram denir. Yani bir nitelik belirtiyorsa ya da bu kavramın varlığı başka bir kavrama bağlıysa bunlara da soyut kavramlar diyoruz. Mesela insanlık ya da insaniyet, özgürlük, yeşillik. Mesela insaniyet kavramı ya da insanlık kavramı insana bağlıdır. Bu nedenle insaniyet kavramı ya da insanlık kavramı varlığı başka bir kavrama bağlı olan soyut bir kavramdır. Mesela bir ideali, bir durumu bildiren özgürlük, yeşillik veya adalet veya kardeşlik gibi kavramlarımız da yine soyut kavramlardır. Evet, belki de birbirine en çok karıştırılan kavramlarımız kolektif ve distribütif kavramlarımızdır. Kolektif kavramlar bir grubu işaret edip yine bir grupta gerçekleşen kavramlardır. Hemen örnek verelim kolektif kavrama. Bakın, grubu işaret edip yine grupta gerçekleşecek. Örneğin ordu. Bakın, grubu ifade edip grupta gerçekleşen bir kavram. Tek kişiye ordu diyemezsiniz. Meclis. Bakın, grup bildiriyor. Okul grup bildiriyor. Mesela millet grup bildiren ve grupta gerçekleşen kavramlar bunlar. Distribütif kavramlar ise, evet, hemen şuradan tanımını yapalım. Bireyler grubunu ifade edip bireyde gerçekleşen kavramlar. Bakın, kolektif kavramlar bireyler grubunu gösterip belli edip grupta gerçekleşen kavramlardı. Distribütif kavramlar ise bireyler grubunu ifade edip bireyde gerçekleşen kavramlardır. Şimdi mesela ordudan elde edilebilecek distribütif kavram mesela asker. Mesela asker hazır ol dediğimiz zaman aslında bütün askerleri kastediyoruz. Ama bir kişiye de asker diyebiliriz. Mesela meclisten, meclis kolektif kavramından vekil distribütif kavramını elde edebiliriz. Mesela okul kolektif kavramından öğrenci, millet kavramından da Mesela vatandaş distribütif kavramını çıkarabiliriz. Bakın işte grupta gerçekleşip bir grubu ifade edip, bireyler grubunu ifade edip bireyde gerçekleşen kavramlara kolektif kavramlar diyoruz. Ordu, meclis, okul, millet. Bireyler grubunu ifade edip bireyde gerçekleşen kavramlara ise örneğin asker, vekil, öğrenci ve vatandaş kavramlarında olduğu gibi bu tip kavramlara da distribütif kavram diyoruz. Bakın bir kişiye ordu diyemezsiniz. Bir kişiye meclis diyemezsiniz. Bir kişiye okul, bir kişiye millet diyemezsiniz. Ama asker de bir grubu ifade eder ama bir kişiye asker diyebilirsiniz. Vekil de bir grubu, mesela vekil meclise girdi ya da vekil bugün oylamaya katılacak. Grubu işaret ifade ediyorsunuz, işaret ediyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Ama bir kişiye vekil diyebilirsiniz. İşte öğrenci okulu boşalttı. Bir grubu ifade ediyorsunuz ama bir kişiye de öğrenci diyebilirsiniz. Yine vatandaş ne düşünüyor dediğiniz zaman grubu ifade ediyorsunuz ama bir kişiye de vatandaş diyebilirsiniz. Evet, süremiz ilerliyor, yüklemede zorluk çekiyoruz. Dolayısıyla kolayca anlaşılabilecek bir kavram çiftimiz var. Olumlu ve olumsuz kavramlar. Bir özelliğin bir varlıkta bulunduğunu, olduğunu ifade eden kavramlara olumlu, bulunmadığını ifade eden kavramlara ise olumsuz kavram diyoruz. Örneğin ada vapuru yandan çarklı. Burada öyle bir örnek verilmiş. Çarklı. Bizim sonu li, lu, lı, lü, l gibi eklerle biten kavramlarımız genelde olumlu kavramlardır. Örneğin ahlaklı, erdemli, şerefli, işte ballı gibi kelimeler olumlu kavramlar, olumlu kavramlardır. Bunun tersini düşünelim. Yani sonu siz, sus, sız, saz, sezle biten kavramlar da olumsuz kavramlardır. İşte ahlaksız, namussuz, gibi kavramlar veya işte şekersiz, tuzsuz gibi kavramlar olumsuz kavramlardır. Kavram çeşitleriyle ilgili bir ödev videosu da hazırlayacağım. O ödevleri de yapmanızı istiyorum, kavram çeşitlerinin pekişmesi için. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Canlı yayında EBA canlı yayında görüşmek üzere.